Deniz tarağı yemek sağlıklı mı? Faydaları nelerdir? Deniz tarağı, tüm dünyada yenen bir tür kabuklu deniz ürünüdür. Tuzlu su ortamlarında yaşarlar ve çok sayıda ülkenin kıyılarında balıkçılar tarafından avlanırlar. Rengarenk kabuklarının içindeki addüktör kaslar yenilebilir ve deniz ürünü olarak satılır. Doğru hazırlandığında hafif tatlı bir tada ve yumuşak tereyağlı bir dokuya sahiptirler. Taraklar son derece besleyicidir ve etkileyici sağlık yararları olabilir. Bununla birlikte, insanlar genellikle olası alerjik reaksiyonlardan ve ağır metallerin birikmesinden endişe duyarlar. Bu video, deniz tarağı yemenin sağlığa yararlarına ve olası tehlikelerine ayrıntılı bir bakış sunmaktadır. Son derece besleyici. Diğer çoğu balık ve kabuklu deniz ürünleri gibi, deniz tarağı da etkileyici bir beslenme profiline sahiptir. yüz gram porsiyon buğulanmış veya haşlanmış tarak paketi. Kalori, yüz otuz yedi. Karbonhidrat, altı nokta üç gram. Yağ, sıfır nokta dokuz gram. Protein, yirmi dört gram. Omega üç yağ asitleri, iki yüz beş miligram. B on iki vitamini, iki virgül elli üç mikrogram. Kalsiyum, on iki miligram. Demir, sıfır virgül altmış sekiz miligram. Magnezyum, kırk dört miligram. Fosfor, dört yüz doksan dokuz miligram. Potasyum, üç yüz altmış yedi miligram. Çinko, bir virgül seksen bir miligram. Bakır, sıfır nokta sıfır otuz dokuz miligram. Selenyum, yirmi beş virgül beş mikrogram. Deniz tarakları, selenyum, çinko ve bakır dahil olmak üzere birçok eser mineral için mükemmel bir kaynaktır. Bu mineraller sağlığınız için önemlidir, ancak bazı insanlar bunlardan yeterince alamamaktadır. Yeterli selenyum alımı, sağlıklı bir bağışıklık sistemini ve uygun tiroid fonksiyonunu destekler. Çinko, beyin fonksiyonu ve sağlıklı büyüme için gereklidir ve bakır, kalp hastalığına karşı koruma sağlayabilir. Bu önemli eser minerallere ek olarak, deniz tarağı yüksek kaliteli protein, anti-inflamatuar ve omega üç yağ asitleri sağlar. Kilo kaybına yardımcı olabilir. Kalorisi düşük ve proteini yüksek olan tarak, kilo vermeye çalışıyorsanız diyetinize değerli bir katkı olabilir. Araştırmalar, proteini artırırken toplam kalori alımınızı azaltmanın kilo kaybını destekleyebileceğini gösteriyor. yüz gram tarak porsiyonu, sadece yüz otuz yedi kalori için yirmi dört grama yakın protein sağlar. Protein, daha uzun süre tok hissetmenize yardımcı olur, bu da genel kalori alımınızı azaltmanıza yardımcı olabilir.
Dahası, protein metabolizmanızı artırabilir ve vücudunuzun daha fazla enerji yakmasına yardımcı olabilir. Deniz tarakları ve balıklar, kilo kaybını diğer protein kaynaklarından daha iyi destekleyen benzersiz özelliklere de sahip olabilir. Örneğin bir inceleme, et yerine sık sık yağsız deniz ürünleri yemenin enerji alımınızı yüzde dört ila dokuz oranında azaltabileceğini ve obeziteyi önlemeye yardımcı olabileceğini buldu. Ayrıca, balıklardaki omega üç yağ asitleri ve diğer besinler, insülin direnci gibi obezite ile ilgili sağlık sorunlarının önlenmesine yardımcı oluyor gibi görünüyor. Ek olarak, daha eski bir iki bin on dört araştırması, yağ ve şeker oranı yüksek diyetler verilen farelerin, diğer proteinlere kıyasla tarak eti ile beslendiklerinde daha az kilo aldıklarını buldu. Bununla birlikte, bu fare çalışmasından elde edilen sonuçların insanlara tercüme edilip edilmediği belirsizliğini koruyor. Beyninize ve sinir sisteminize fayda sağlayabilir. Deniz tarağı, beyniniz ve sinir sisteminiz için önemli olan bazı besinleri içerir. Sadece yüz gram deniz tarağı, B on iki vitamini için günlük değerin yüzde yüzünden fazlasını, çinko için günlük değerin yüzde on altısından fazlasını ve iki yüz miligramdan fazla omega üç yağ asidi içerir. Bu besinlerden yeterince almak, yaşamınız boyunca uygun beyin ve sinir sistemi gelişimini sağlar ve Alzheimer ve duygu durum bozuklukları gibi zihinsel durumların riskini azaltabilir. Bir çalışma, çocuklarda beyin gelişimi için hamilelik sırasında annenin B on iki durumunun önemini ortaya koydu. Gebe kalmadan önce B on iki vitamini takviyesi, iki yaşındaki çocuklarda gelişmiş beyin gelişimi ile ilişkilendirildi. Çinko, beyin sağlığı için de önemli görünmektedir. Alzheimer hastalığı olan farelerde yapılan bir araştırma, çinko eksikliğinin inflamasyonu tetikleyerek bilişsel gerilemeyi kötüleştirdiğini gösterdi. Omega üç yağ asitleri de beyin sağlığına ve gelişimine fayda sağlar. Araştırmalar, anne diyetiyle yeterince omega üç yağ asidi alamayan ve gelişmekte olan bebeklerin, büyüdükçe psikiyatrik tanılar geliştirme riski altında olabileceğini düşündürmektedir. Kalp sağlığını teşvik edebilir. Tarak, kalbinizin sağlıklı kalmasına yardımcı olan iki besin olan magnezyum ve potasyum içerir. Yeni başlayanlar için, her ikisi de kan damarlarınızı gevşetmede rol oynar. Her vitaminin yeterli seviyeleri kan basıncını düşürebilir ve kalp hastalığını önleyebilir. Düşük magnezyum kan seviyeleri, bir tür düzensiz kalp atışı olan atrial fibrilasyon ile ilişkilendirilmiştir. Bu mineralin düşük seviyeleri, tıkanmış arterlerin bir belirteci olan felç ve arter kalsifikasyonu ile de bağlantılıdır.
dokuz binden fazla kişide yapılan bir araştırma, magnezyum seviyeleri sıfır virgül seksen mmol bölü litrenin altında olanların kalp hastalığından ölme ve kalp krizinden ölme riskinin sırasıyla yüzde otuz altı ve yüzde elli dört daha fazla olduğunu buldu. Bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Bazı insanlar, deniz tarağı da dahil olmak üzere, balık ve kabuklu deniz hayvanlarına karşı oldukça alerjiktir. Araştırmalar, her yaştan insanda kabuklu deniz ürünleri alerjileri için yüzde on virgül üç gibi yüksek bir yaygınlık olduğunu göstermektedir. Kabuklu deniz ürünleri en yaygın gıda alerjenlerinden biridir. Tipik olarak yetişkinlikte gelişir ve bir kişinin tüm hayatı boyunca sürer. Bununla birlikte, deniz tarağı, istiridye, midye, yengeç, ıstakoz ve karidesten daha az alerjik reaksiyona neden olur. Bazı insanlar, diğerlerine tolerans gösterirken yalnızca belirli kabuklu deniz ürünleri türlerine alerjisi olabilir. Kabuklu deniz ürünleri alerjisi, tipik olarak, bağışıklık sisteminizin tropomiyozin adı verilen bir proteine tepki vermesinin sonucudur. Kabuklu deniz hayvanlarına karşı alerjik reaksiyon belirtileri şunları içerir: hazımsızlık, ishal ve kusma, boğazda sıkışma ve yutma güçlüğü, tüm vücut üzerinde kurdeşen, nefes darlığı ve öksürük, şişmiş dil ve dudaklar, mavi veya soluk cilt, baş dönmesi ve kafa karışıklığı. Bazı durumlarda, insanlar kabuklu deniz hayvanlarını yedikten sonra anafilaktik şok adı verilen yaşamı tehdit eden bir reaksiyon yaşayabilir. Bu acil tedavi gerektirir. Ağır metaller biriktirebilir. Ortamlarına bağlı olarak, deniz tarağı cıva, kadmiyum, kurşun ve arsenik gibi ağır metaller biriktirebilir. Vücudunuz ağır metalleri atamadığından ve vücudunuzdaki ağır metal birikimi tehlikeli olabileceğinden, yiyecek, su ve çevresel kaynaklardan maruziyetinizi sınırlamak önemlidir. Arseniğe kronik maruz kalma, kanser gelişimiyle bağlantılıyken, kurşun birikmesi ana organlara zarar verebilir. Cıva zehirlenmesi beyin fonksiyonlarının azalmasına ve gelişim sorunlarına yol açarken, çok fazla kadmiyum böbrek hasarına neden olabilir. Ne yazık ki, deniz ürünleri değişen miktarlarda ağır metaller içerebilir. Bugüne kadar, taraklardaki ağır metal konsantrasyonları hakkında sadece sınırlı araştırma var. Konuyla ilgili var olan birkaç çalışma, deniz tarağının ağır metal içeriğinin yerine göre farklılık gösterebileceğini, ancak genel olarak kadmiyumda yüksek olma eğiliminde olduğunu göstermektedir. Ne olursa olsun, tarak ve diğer kabuklu deniz hayvanlarını ölçülü tüketmenin sağlığa faydalarının, genellikle ağır metal maruziyetiyle ilişkili risklerden daha ağır bastığı düşünülmektedir.
Tarak yemeli misin? Pek çok sağlık yararı nedeniyle, deniz tarağı diyetinize harika bir katkı olabilir. Son derece besleyicidirler, protein bakımından zengindirler ve kalorileri düşüktür. Bununla birlikte, kabuklu deniz ürünleri alerjisi olan kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilirler. Nerede yakalandıklarına bağlı olarak, değişen seviyelerde ağır metaller ve diğer potansiyel kirleticiler içerebilirler. Yaşlı yetişkinler, çocuklar, hamile ve emziren kişiler veya çok balık yiyenler dahil olmak üzere balıklardan kaynaklanan ağır metal maruziyetine karşı dikkatli olması gereken kişiler, deniz ürünleri seçimlerine çok dikkat etmelidir. Neyse ki, A B D Çevre Koruma Ajansı, E P A ve Gıda ve İlaç İdaresi, F D A, tarafından deniz tarağı, iyi bir seçim veya daha düşük cıvalı bir balık olarak kabul edilir. Deniz tarağı ve diğer deniz ürünlerinin faydalarından yararlanmak için haftada iki ila üç porsiyon, iyi seçim, balık yemeniz önerilir. Tek bir türe güvenmek yerine, cıva oranı daha düşük olan çeşitli balıkların tadını çıkarmayı hedefleyin. Alerjik olmayan ve aşırı ağır metal tüketimi konusunda endişelenmenize gerek olmayan sağlıklı bir yetişkinseniz, deniz tarağı yemek güvenli olmalıdır. Onları hazırlamanın basit bir yolu, onları tereyağı, tuz ve karabiberle kavurmaktır. Sonuç olarak, taraklar, kalp ve beyin sağlığını destekleyen protein ve besinler açısından zengindir. Cıva, kurşun ve kadmiyum gibi bazı ağır metalleri biriktirebilseler de, genel olarak güvenli kabul edilirler. Alerjiniz yoksa veya deniz ürünleri alımınıza dikkat etmeniz tavsiye edilmediyse, örneğin hamileyseniz, deniz tarağı yememek için çok az neden vardır. Yemeklerinize sağlıklı ve lezzetli bir katkı sağlarlar. Deniz tarağından daha fazla faydalanmak ve olası yan etkilerinden korunmak için bir uzmandan tavsiye alabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.